Muhammed Ali ile Ark'ın devamını çekiyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, bu bölümde gigalarımız gördüğünüz gibi kırk altı seviyelik olan benim. Muhammed'inki eşit olan, onu öbür bölümde tutmuştuk. Benimkinin tabi videosunu çekmedim.
Sen kırk altıda bırakmadın sen. Kastın mı sen sonradan?
Aynen aynen. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz benim giga bu şekilde. Statlarını açayım. Böyle yirmi altı bin uçluk. Ve şimdi arkadaşlar benim bir eksim de var. yüz yirmi beş seviye tuttuk. yüz doksan yedi olmuş. Oha. Şöyle bir eksim.
Kaç kaç kaç?
seksen yedi.
He?
seksen yedi. Gördüğünüz benim Rex'im ve Muhammed'in Rex'i aynı gibi.
Tamam, Alfa Rex gelir mi?
Göz spinolarımız.
Arkadaş.
Evimiz.
Efendim.
Şu anda bayağı iyiyiz Muhammed Ali ile bu arada. Bu arada sesim yaşlı dayılara benzeyebilir. Sesim kısık. Hastayım. <laughs> Neyse.
Arkadaşlar yaşlı değil.
Harbi. Mami neyse ben biraz çıkıyorum. Evet, biraz Giga ile kasılalım. Bu arada az vuruyor.
Yerde Dimor var, alabilirsin onları.
Ne? Abi alfa yok ya.
Yani renklerin rengi aynı mı?
Ne?
Bizim renklerin rengi aynı mı?
Yani o kadar da değil.
Hangisi senin?
Sağ. yüz doksan yedi olan.
Oha. Ha doğru doğru aynen, sen yüksek level aldın.
Evet evet ben yüksek level almıştım. Mami bu kış biyomuna mı gidelim?
Benim yıldız lan.
Mami kış biyomu mu?
Tamam kış da benim giga e, benim giga'ya bir gelir misin?
Dur kanka geliyorum, bekle. Bu arada arkadaşlar Muhammed'in Giga'sını on beş seviyeyken tuttuk. Benimkini yirmi. Aa benim Giga iki yüz vuruyormuş lan. İdare eder.
Tamam benim giga'ya gelsene.
Bekle geleceğim, diple öldürüyorum.
Ben şu Timor P V'yiyim de.
Ne oldu senin Giga'ya?
Bir gel de tamam, onu görmen lazım.
Abi dayanıklılığı çok kötü ya.
Görmeden
dört yüz dayanıklılık ne? Ha.
Gel Taho. İn aşağı.
Bekle şunu seviye. Ha ne oldu?
Envanterimi biraz aşağılarına bir bak envanterimi.
Ee, o ne oğlum? Bin, bin tane falan var. Mami geç.
Biz bunu ne yapacağız?
Allah bilir vallahi.
Atıyorum ben yere.
Arkaya at at. Gel gel arkaya gidiyoruz oğlum, nereye gidiyorsun?
Şunları bir yere bırakayım da Giga'nın giyecek.
Bu gigalar çok iyi bir şey ya. Dün benim gigayı bu arada zor tuttuk. Tam bak burada tuttuk. Tam burada.
Bakayım bir. Gerekli bir şey var mı? Deriyi de alayım da deri gerekli olur.
Bırak tüm eşyaları bırak kabul et.
Gereksiz yere at ya. Hadi.
Çok iyi lan.
Oğlum çilez atlet bug'ını bulduğumuz iyi oldu ha. Mami gergedana mı girelim neye? Bu arada bölümde Alfa Raptor alacağız. Hemen dayanıklılığı bitti.
Ya tamam sen sen
Mami bir çık şuradan ya. Adam dayı kaya soktu bizi.
ya yemeğime de çöktü.
Adam
Aynı şeyleri dalmış oğlum, yemek alamayacağız.
bence level de alamayacağız.
Alfa Rex'e gidiyoruz mu?
Gidiyor, sen yerini biliyor musun?
Evet.
Tamam hadi götür.
Ama haberin olsun çok uzak, dayanıklılık yetmez.
Ho ho. Dönüyorsun diyor. Neyse donduğumuz zaman bir şey yaparız.
Bana soğuk diyor.
Oğlum seninki deri mi ne? Muhammed Ali olan alır ya, ben de almayacağım.
Yemeğimi çalmadı.
Aa Rex gördüm. Rex'e gidiyorum.
İyi oldu. Ben arkadaşım
yüz otuz seviyeymiş.
kaçmış?
yüz otuz.
Çok da ironic ya.
Geliyorlar. Alırım ya rahat. Ya Mami sen niye dalıyorsun ya?
Bir geliyor.
Neyse ikisini de bari ben alayım. Heh güzel oldu. Kaç seviye iki gelmiş? elli iki nokta altı. O mini gergedan ben nasıl aldım?
Bu arada gergedan gördüğün çok güzel post veriyor. Onlardan bize deri kıyafet işte.
Evet bence de bence de.
E, ben şey yapacağım.
Postları o zaman atmayalım.
Postları sakın atma. Günlük gergedan görürsen direkt öl.
Aa gördüm. Ü- iki tane. Dal dal dal.
Onları hemen.
Abi hasar kötü olmasa keşke Giga'nın.
Oğlum kötü mü bu?
iki yüz vuruyorum lan. Hangi eşek bana vuruyor ya?
Ben bir level daha aldım. Artık benim hasar artmıyor bu arada. yüzde yetmiş üçe kaldı.
Seninki seviyesi de yetmiş, on beşti de. Ya kim bana vuruyor ya?
Çok da değiştirdi ya.
Aptal kurt vuruyor bana arkadan. Gel lan buraya. Kodumun kurtu böyle öldürürler. Abi full damage. Anladım.
Gergedan'ı kesiyorum. Gergedan'dan posta alacağım.
Kes kes.
Bire, bize biraz Mami yürü. Senin kuyruğun bana izin vermiyor ki.
<laughs>
Kuyrukları çok. Ananı avradını. Mami! Lan! Lan benim Giga bana saldırıyor. Mami!
O
Lan ne oldu?
gözleri sarı şu an.
Evet şu an her şey saldıracak. Mami sıçtık.
Ben gidiyorum.
Heh geçti geçti geçti. Ananı avradını çok korktum Mami.
Niye öyle oldu?
Hani fall damage yedim.
Ya tamam ben sağdan yiyorum. Sen niye oradan atlıyorsun ki?
Hacı ben ne bileyim böyle olacağını ya. Ulan on beş bin canı vardı Mami. Gel bana yardım et.
Oğlum iki bin gitmiş sadece canı. Emin misin tamam?
Eminim eminim videoda gözüktü zaten. Arkadaşlar çok korktum.
Bu arada o Rex keserken canı full basmamız lazım.
Mami bu arada bir baktım fall damage ama sadece var ya çok ufacık bir yerden düştüm on beş bin.
Patlatmamız lazım canı.
on yedi bin iken on beş bine indi, bir baktım beni attı üstünden. Abi işte diyorum ya.
Sen düştüğün içindir hayvan dalırken öyle olacağını sanmıyorum.
iki bin can zor zor gider de yine de sıkıntı gitti ya.
Alfa neredeydi lan? Şurada bir yerde kalıyor olması lazım.
Ben A F ederken biraz da canımı da basarım ya. Bu ne? Korktum anasını satayım.
Zaten Taha bak şöyle.
Mami neredesin?
Taha sen neredesin?
Arkandayım.
Baktım göremedim de.
Fall damage çok sıkıntı bir şeymiş lan.
O bayağı vuruyor ya o yüksekten çık.
Oğlum iki bin can aniden gitti, çok korktum.
Bu arada bu, burada değil ya. Adam burada gördüm. Ölmemiştir inşallah.
Ulan Mami gördün ama deme nasıl kıbı, kır, turuncu oldu.
Gözü kırmızı olunca ne oluyor?
Herkese saldırıyor haritadaki. Kendi de zaten öyle öyle gide gide ölüyor.
Tam bu arada bu, burada değil.
Mami neredesin amına koyayım?
Ben neredeyim? Güzel soru.
Ya Mami sen niye o kadar ilerledin ki ya?
Günün gergedan keseceğim ben ki.
Hani neredesin?
Günün oradayım şey. Küçük işte neresi? Lan burada Sarko ne arıyor lan? Tamam bak görüyor musun beni?
Hani?
Şelalenin oraya doğru var. Şelale.
Mami gel bence o tarafa gitmek.
Dönek mi tekrar?
Bence dönelim ya. Şu Rex'i alalım da.
Buraya nereye dönüyor?
Öbür tarafta full vardı. Rex'e girelim yürü. Vallahi arkadaşlar az önce altıma sıçtım bile.
Bu arada bu Rex daha yeni spawn. Ben bunu görmedim az önce.
Öldür öldür öldür. Bir level daha gelmiş.
Şu an yani
Gördüğünüz gibi arkadaşlar almaya devam da ediyoruz. Tekrardan.
belki ben yanlış daha hatırlıyor olabilirim.
Amotistik.
Tamam sen oradan yukarıya doğru çıksana tamam.
Bekle bekle.
Sen yukarıdan bir gel. Belki orada da olabilir hatırladığıma göre.
Olabilir de kesebilecek. Arkadaşlar sabahtan beridir bir şeyler alıyorum ama alfa yok. Titanımla kessem lan. Kaçma lan Spino. İki vuruşumda kaçıyorum.
Orada beş tane Dimorphodon geliyor. İnce fazlası gelmiyor.
Gel lan buraya. Ben burada bunu kesemem abi. E şu anda giga kesiyorum. Ne gigası lan? Gördüğünüz gibi arkadaşlar elli yedi seviye yaptım.
Ben Dimorphodon
elli sekiz oldu. Arkadaşlar şu Dimorphodonları Muhammed Ali görmemiş önümdeki. İnerim diyor ya. Şu Dimorphodonlara bak çakılı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir şeyleri daha parçam.
bir kere denesin dediğimi anlarsın.
Ee, şu anda mal Dimorphodon'a vurdum. Geliyorlar hepsi.
Var, Rex'imiz var. Rex'e bakalım.
Hepsini öldürüyorum şu anda. Üç tane zaten.
Bak senin Rex'inde niye hiç et yok Taho?
Benim Rex de mi?
Benim Rex'imci de full boş.
Az siktir lan. Bu arada volkan mağarasına inek lan Mami.
Taho senin Rex'e falan et koy. Benim Rex'e de koy. Rex'e hepsi boş. Ben kuşları besliyorum.
Oo ay ay. Yolu geliyor. Ne diyorsun Mami?
Senin Rex'e ve benim Rex'e şey koyacağım. Et koyuyor.
Tamam ya koyarız onda ne var? Anasının yediklerim nasıl geliyorlar nasıl? Terzi hala ölmüyor bu arada. yüz kırk seviyeymiş la.
Şey diyor ya adam. Abi benim sekiz tane S P var.
He. elli altı oldu lan Giga. Hasarı kötü ya.
Şu an benimle aynı çok kötü.
Neyse ben eve gidiyorum. Ben valla doksan seviye tutarım bundan sonra.
Ya mamutlar arıyor.
Bundan sonra adımı kırk yılda bir ararım. Sen gittin her şeyimi son bulursa ararım. Daha nasıl full damage yedim ya. Kış diyarında.
Adam nerede ya?
Bu arada arkadaşlar bizim eve gidiyorum.
Niye koydun çocuk?
Aa bilmiyorum ya.
Ve bu hayvan bin metalik nasıl uçamıyor?
Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum.
Gel tamam gideceğiz.
Ha.
Yukarı şeye gel. Pterodon'u al. Yukarı daha gel.
Ne yapacağız? Ben seni aşağıda bekliyorum.
E ama üstündeki değerli şeyleri bırak.
Hayır oğlum, ne yapacağız orada?
Oraya gideceğiz. Abi şu hayvanı biraz gidiyor mamutlar açıyor.
Şimdi arkadaşlar bir mağaraya girelim.
Ben dur taş maş bir şey alayım da eşyaları
Karnım da acıktı ya, oruçluyuz ya. Gigamızı şöyle Rex'imin yanına bırakayım ya.
İki üç tane yeter.
Oha.
Var mı?
Giga'nın Rex'in boyunda yanına bak. Giga hayvan ya. Oha oğlum, ben benim elbisemi full bu Giga kırmış ya dün. Oğlum ben setsiz dolaşıyormuşum.
Ya
<laughs> Mami.
neden böyle hızlı doluyor?
O Mami hani dün bana Giga bir tane çaktı ya.
<laughs>
O var ya full setimi zaten kırmıştı.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi giriyorum mağaraya. Abi bu mağarayı ben hiç sevmiyorum.
Bu arada o mağaranın bir taktiği vardı, haberin olsun.
Ama bir taktik maktik yok ama aa sağ var sol var. Sağdan gidiyorum. Allah'ım kaybolursam sıçarım ya Rabbim.
Sağdan sağdan.
Ben gitmiyorum. Kaybolurum.
Bir içeriye doğru bak, eğer hayvanlar var.
Biraz daha Giga ile kasayım arkadaşlar, videoyu bitireceğim ya. Şöyle çıkalım arkadaşlar Gigamızla. Bu arada başka hangi hayvanları tutmamı istiyorsanız yorumlara mutfa- mutlaka yazın.
Hayvan göremiyoruz ha Stego. Koş. Koş. Sesim de çıkmıyor. Bu arada hepinizin Ramazanı kutlu olsun. Mübarek olsun. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Amin. Bugün kaç Mart? Ee, on dokuz Mart. on sekiz mi lan bir bakayım. on dokuz Mart'mış arkadaşlar. on bir günümüz kaldı yani. Az sonra zaten Ankara için iftar vakti diyecek. Şöyle gigamızı da kasalım. Setlerimiz de tam. Abi bu giga çok güzel ya arkadaşlar. Ya bu arada sesim gidiyor ya işte der gibi bak sinir oldum he. Şöyle giganın statları bence idare eder. Ne yapalım arkadaşlar, ben bunu yirmi seviyeyken tuttum ya, zar zor. Neyse arkadaşlarım işte videom bu kadardı. Beğenip like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet, bay bay.